Biter mi? Sonsuz evlerde tütün tüter mi? Beş kız bir olup da bir ol yeri. Aman.
<laughs> Teyze çek devam et dayı.
Arkası yok.
Yok mu? Bu kadar da yeter.
Emre şurada çam dikerken sen konuşturmuşsun.
He.
Bir de Çamlı ve Çamlı Bel diye bir hane söyledi.
He, bir hane söyledin.
Bunu şeyden bizim Burak bilgisayardan almış.
Teşekkür ediyorum.
Gittim Kayseri'ye. Dede dedi seni gidecek. Aynı açtı.
İşte senden bir alacağımız var. Yarım söyledin.
Bilmiyordu demek ki.
Hortumu çıkarak Mustafa.
Bilseydi söyler.
Kemal'ler.
Nasıl?
Hortumu bir yukarıya çıkarak ha buraya.
He.
Gel kaynanası güzel, gel kaynana seviyormuş seni.
Tamam.
Evet abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam İlhan amca.
Benim de kaynatan zorlu adam. Allah rahmet
Zamandan daha
eylesin.
Halil bana çay vermiyor mu dostum?
Kaynana, ben kaynana.
Çekim yapıyoruz şurada.
Sen yap. Al hadi. Al çayı. Al kanka çayını al.
Bana hepsini bakayım dedim ya.
Hadi. Demek ki Türkiye sende abi. <laughs>
Dört, dört, Ne?
Dört kala. Dört kala yar, dört kala.
Dört kala ya, dört kala.
Ali senin de sesin güzel var ya.
Dört kız bir oğlan eder mi diyordu? Yılmaz Yılmaz söylüyor.
Söz Yılmaz Yılmaz. Aranjör Yılmaz Yılmaz.